Selamlar herkese. Şimdi sizinle birlikte programlamaya giriş yapacağız. Programlama örneklerini çözmeden önce C plus plus'ı ilgilendiren, çünkü kullanacağımız dil olduğu için değişkenler olsun, karar mekanizmaları olsun, döngüler olsun, bunları biraz anlatacağım. Daha sonrasında önümüzdeki derslerde de örnek çözümlerine başlayacağız. Normalde bu derste anlatacaklarımı bir dönemde örnek çöze çöze, işte bir konu öğrenirsiniz. Mesela if konusunu öğrenirsiniz. If örneklerini çözersiniz bir hafta. Sonra for konusunu öğrenirsiniz. İki hafta for örneklerini çözersiniz. Genelde programlama öğretilirken bu şekilde öğretiliyor ve bir dönemde işlenen dersi ben adım adım örnek çözmeden sadece biraz bahsederek bu derste anlatacağım. Öncelikle bir değişkenlerimiz var. Değişkenlerimizi daha önce sözde kodda biraz bahsetmiştim. Mesela int değişkenimiz var. Bu tam sayı değeri verir. Tam sayı. Mesela char değişkenimiz var. Bu karakter değeri verir şu şekilde. Mesela sadece A harfi manasına gelir. İşte string değişkenimiz var. String değişkenimiz direkt kelimedir, cümledir. Hani kelime, cümle. Bu şekilde belirtirsiniz. Tabii sayılarda noktalı sayılar kullanmamız gerekebilir. Noktalı sayılar için double veya float değişkenimizi kullanabiliriz. Aralarında da fark vardır. Aralarındaki en temel fark virgülden sonrasıdır. Hangisini kullanırsak programımız daha optimize olur gibi şeyler düşünüyorsanız bunları özellikle araştırmanız gerek. Çünkü her birinin kapladığı bir alan var. Cin fonksiyonumuz var. Cin fonksiyonumuz mesela burada bir değişken tanımladık sayı diye. Sayı değişkenimiz var. Biz bu sayı değişkenimizi dışarıdan almak istiyorsak eğer cin sayı şeklinde yazıyoruz. Ve cout var. Bunu da sayımızı yazdırmak için kullanıyoruz. Şu şekilde. Bunu böyle çalıştırırsak ne olur? Çalıştırdık. Mesela buraya on beş yazdım. Ha, cevap olarak tekrar on beş yazdı aslında. Ancak şöyle bir durum var. Sistemi, programı hemen başlatıp çalıştığı an kapatmaya ayarlanmış durumda. Bu yüzden şuraya biz system pause şeklinde bir şey yazarsak eğer, bu sistemi bir tuşa bastığımız zaman durdur manasına geliyor. Hatta o yazıyı da görmek için burada end line komutu bir alt satıra geçmek için kullanılan komut. Yani sayıyı yazdırdıktan sonra bir sonraki yazacak şey için end line, line satır demek zaten. Line'ın L'sini almışlar. End de son gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde derleyelim. on beş yazdım, on beş yazdım ve press any key to continue diyor. Yani herhangi bir tuşa basın diyor. Herhangi bir tuşa bastığımızda da sayımız ortaya çıkmış oluyor. Cin ve cout kullanımı bu şekilde. Ha, tırnak içerisinde yazmaktan bahsetmiştim size. Yazınca sayı nasıl değişiyor? Onu görelim istedim. Şöyle göstereyim.
Sayı yazdık mesela. Ve şimdi tekrar çalıştırdığımızda biz buraya on beşte yazsak bize sayı şeklini döndürecek. Çünkü bu string manasına geliyor. Buraya da bir ekstradan not düşelim. Stringler bu şekilde yazılır. Karakterler bu şekilde yazılır. Sayılar da düz yazılır. Düz. Şöyle düz yazmayayım, sayı yazayım. Hı. Return fonksiyonumuz var. Main fonksiyonun sonunda kullanılır. Return fonksiyonu. Üst kısmı da anlatayım size hazır bahsetmişken main fonksiyonundan. Burası kütüphaneleri koyduğumuz yer. Kütüphaneler en üstte tanımlanır. Her dilde hemen hemen böyledir. Farklı bir programda tanımlamıyorsanız, farklı bir sayfada tanımlamıyorsanız. Using namespace S T D dediğimiz standart olan isim alanını kullanmaya yarıyor. Yani cin ve cout gibi komutlar kullanmamıza yarıyor. Eğer bunu yazmazsanız sürekli ekstradan standart kullandığınızı belirtmeniz gerekiyor cin'in yanına. Cin ve cout kullanımımız da bu şekilde. Mesela for döngüsünün kullanımına bakalım. For döngüsünde öncelikle bir tanımlama yapıyoruz içerisinde. Sıfırdan int olarak tanımladım. Tam sayı değerini sıfır olarak belirttim. Bunu dışarıda da tanımlayabilirsiniz. Mesela şöyle. Şu şekilde de tanımlayabilirsiniz. Ancak for'un içerisinde tanımlıyorum ben. Ve burada bir kontrol yapıyorsunuz. If'teki gibi bir kontrol. Daha önce if'te yaptığımız gibi bir kontrol. Sayıdan küçük olduğu sürece diyorsunuz. Mesela burada if kontrolü var. Tekrar noktalı virgül aldınız. Sayıyı arttır diyorsunuz. Geldiniz, bunun parantez kullanımı olması gerekiyor. Bu parantez kullanımı şu şekilde gerçekleşiyor. Aslında bundan daha önce bahsetmem gerekirdi. Eğer tek satırda yazacaksanız sorun yok. Bundan sonra gelen ilk satırı zaten buna ait olarak kabul ediyor. Bu for ile ilgili olarak kabul ediyor. Siz for'dan sonra parantez açarsanız bu parantezin içindeki her bölümü for ile ilgili olarak kabul ediyor. Bu parantezin içerisinde yaptığınız her adımı bu for döngüsü çalıştığı sürece gerçekleştirecek demektir. Ne yapalım biz burada? İ'yi arttırdık. Mesela diyelim ki cout i olsun. Burada ne yaptık biz? Bir sayı isteyeceğiz dışarıdan. Sayımız da i sayımızdan küçük olduğu sürece i'yi yazdırıp duracak. beş yazdığınızda sıfır, bir, iki, üç, dört yazdıracaktır. Şöyle bir kontrol edelim. Sistem pause'u da tekrardan yazalım. Bu her derleyicide bulunmaz. Yani her derleyici bunu yazmanızı istemez. Bazı derleyicilerde durum çok daha farklıdır. Bazı derleyicilerde buralar hazır gelir mesela şu kısımlar. Bazılarında siz yazmak zorunda kalırsınız. Derleyiciden derleyiciye fark vardır. Daha rahat görünmesi açısından ayırayım. İ eşittir sıfır, i küçük sayı olduğu sürece sayıyı arttırıyoruz ve cout i yazıyoruz. Tabi alt alta yazsın isteriz.
Bu şekilde çalıştırırsak döngüye girer. Neden döngüye girer? Çünkü sayının ne olduğunu istemedik. sıfır mı gelecek, on bin mi gelecek, ne olacak işte döngü. Bakın artıyor sürekli. Acaba kaça kadar gidecek böyle? yirmi sekiz bin, otuz bin, hızına bakın. Sayı, hani biz tek tek saymaya kalksak ne kadar uzun sürecek. Kapatıyoruz. Sayıyı da istememiz gerekiyor ki kontrollü bir işlem yapmış olalım. Cin sayı olarak yazdım. Adım adım kontrol edelim. Önce sayımızı tanımladık. Sonra sayımızı istedik. Daha sonrasında for içerisinde sayıyı adım adım yazdırma işlemini yaptık. Hemen gelelim. Mesela sayımız ne olsun? on olsun. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. For'un kullanımı da bu şekilde. Ben burada çok hızlı geçiyorum ancak eğer daha detaylı bir şekilde öğrenmek isterseniz birçok video mevcut. Veya çok fazla talep olursa ben size bu konuları çok daha detaylı anlatabilirim. Bir nebze de olsa ön hazırlığınız olduğunu varsayarak ilerliyorum. O yüzden alışma sürecinde biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. For'u gördük. For gibi do while var. İşlemi burada yaptırıyorsunuz. Do diyorsunuz. Mesela burada işlem oluyor. While diyorsunuz. Ne zamana kadar olacağını söylüyorsunuz. İşte mesela dedik ya i küçük sayı dedik. Gibi. Do'nun içerisinde o i'yi arttırıp duruyorsunuz. Döngü olduğu için i artı artı. Artı artı demişken şimdi de biraz onlardan bahsedeyim. Tanımlamalarda i artı artı dedik ya da sayı artı artı dedik. Bu sayının bir arttırılması manasına geliyor. Şu şekilde yazalım. Cout sayı artı artı. Bunu yazdık. Şunu da bir sileyim. Şimdi burada biz sayıyı beş girersek sayı beş olacak. Burada cout beş yazacak. Çünkü neden? Sayıyı kullanıyoruz. Önce sayı var. Bakın solda sayı var. Daha sonra sayıyı arttırıyoruz. Önce kullandığımız için cout önce sayıyı kullanacak. Kullandığı için beş yazacak. Daha sonra biz buraya cout sayı yazarsak bu sefer burada altı yazacak. Çünkü burada bir arttırmıştık. Satırı da koyayım. Bakalım hemen. Şöyle görünmesi açısından. beş yazdım. Önce beş yazdı, sonra altı yazdı. Görünüyor. Peki biz bunu tam tersi yapsaydık ne olacaktı? Artı artı sayı dediğimizde önce arttırma işlemini yapacak, sonra sayıyı kullanacak. Cout içerisinde arttırma işlemini yaptı. beş dediğimizde burası artık altı oldu. Şuraya geldiği andan itibaren altı. Sonra sayıyı okudu. altı olarak gördü ve altı olarak yazacak. Tekrar okuduğunda altı olarak yazacak. Bu sefer de altı altı olduğunu göreceksiniz. Sayı niye yazdıysam. beş yazdık. altı altı olduğunu gördünüz. Şu şekilde.
Buna benzer olarak eksi eksi kullanımımız var. Eksi eksi sayı veya sayı eksi eksi şeklinde kullanabiliyoruz. Aynı işlem, aynı mantık. Öncesinde sayıyı mı kullandığımız, öncesinde eksiltme işlemini mi yaptığımızın farkı bu şekilde. Algoritmada karşınıza çıkabilir bu tarz sorular. Atama operatörleri artı eşittir, eksi eşittir şeklinde soldaki değişkenle sağdaki değişkeni işleme sokarak gerçekleştiriyor. beş artı, pardon beş değil, sayı artı eşittir beş dediğinizde burada beş ile toplayacak. Yani artı artının beş versiyonu gibi de düşünebilirsiniz bunu. Artı eşittir dediğinizde şöyle hemen derleyelim. beş dediğimizde on değerini verecek diyeceğim. Sayıyı yazdırmadık. beş diyecek sadece. Sayıyı da bir yazdıralım. Şöyle. beş dediğimizde on diyecek. Çünkü artı eşittir beş dedik. Eksi eşittir iki deseydik yazdık. Ve bu sefer sayımıza da on değerini verelim. sekiz verecek. sekiz değerini verdi. Daha rahat görünmesi açısından da şunu şöyle alt satırı alalım. Şu an bir daha bakalım. on dedim. sekiz değerini verdi. Şurada göstereyim. Burada görünüyor. If gibi bir kontrol yapabildiğimiz hızlı bir durum var. Mesela sayı biri ve sayı ikiyi alalım. Hemen iki tane kontrol etmek için sayı. Bunu da hemen isteyelim. Sayı iki. Başta hepsini tanımlayıp sırayla da isteyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Sayılarımızı aldık. Daha sonra bu sayıları kontrol edeceğiz. Neyi kontrol edeceğiz? If içerisinde değil de şu şekilde mesela bu arada eşit atamadır, eşit eşit kontroldür. Bu şekilde atama yaparsınız. Yani bunu da eşittirin sağına yazdığınız her şey sonuç değerinin içerisine yazılır. Burada sonucu da tanımlayalım. Şöyle tanımladık. Önemli değil tanımlama. Tanımlamaları başta yazmanız sizin okumanız açısından biraz daha iyi olacaktır tabii ki. Veya başkasının okuması açısından. Sonuç eşittir. Mesela beş artı dört dediğiniz, beş artı üç dediğinizde sekiz yazar sonucun içerisine. Daha sonra sonucu yazdırdığınızda sonuç dediğinizde buraya sekiz yazacaktır. Burada sağ tarafta hangi işlemi yaparsanız yapın, upuzun bir işlem bile yapsanız her zaman bunun sonucunu bu eşitliğin sol tarafındaki değişkenin içerisine atacaktır. Örnek veriyorum. Burada bir kontrol de sağlayabilirsiniz. Sayımız var ve sayı ikimiz var.
Sayı eşit eşit sayı iki kontrolünü sağlıyoruz. Soru işareti koyuyorsunuz. Yani burada sorunun cevabı ne olacaksa eğer, diyelim ki burada ne olabilir? Buraya string olarak eşittir yazabilirsiniz. Ya da burada integer tanımladığımız için içerisine string atamayız. bir olarak değerlendirelim. Bu araya iki nokta koyduğunuzda sonuca göre değişiklik gösteriyor yani. sıfır. Şimdi burada ne yaptık biz? Sayı sayı ikiye eşit mi? Kontrol et. Eşitse bir yaz. Değilse sıfır yaz. Hemen kontrol edelim. Cout sonuç neler oldu? Ha, buraya noktalı virgül koymamışız. Mesela sayı birimiz on, sayı ikimiz beş olsun. sıfır yazdı buraya. Şuraya da end line koyalım ki daha rahat gözüksün. on, beş, sıfır yazdı. Bir de eşit bir kontrol sağlayalım. beş, beş yazalım. bir yazdı. Eşit olduğunu kontrol etti. Yani bunu string'e çevirip bir de string örneğini görelim. Sonuç bu şekilde. Buraya eşittir yazıp buraya farklıdır yazdığımızı varsayalım. Derleyelim. on yazdık, beş yazdık, farklıdır. on ve beş farklıdır. Geldik. on yazdık, on yazdık, eşittir şeklinde kontrolümüzü sağlamış olduk. Bunun kullanımı tekrar söylüyorum. İlk önce değişkenimizi tanımlıyoruz. Daha sonrasında kontrolümüzü belirtiyoruz. Kontrolden sonra sonuç için kontrolden sonra sol tarafa eğer doğruysa bu kontrol ne olacağını, sağ tarafa da eğer yanlışsa ne olacağını yazıyoruz. If kullanımı gibi düşünün. Şurası if değerinin içerisi, şurası da else değerinin içerisi. Bu şekilde düşünün. If, else. Bunun aynısını if else olarak yazalım şimdi. If sayı bir eşit eşit sayı iki ise, burada parantez kullanmama gerek yok. Cout eşittir. Sonucu kullanmamıza gerek bile kalmıyor aslında burada. Else cout farklıdır. Bu şekilde. Neden parantez kullanmadığımı merak ediyorsanız zaten tek satır olduğu için. Eğer iki satırlık bir işlem yapacak olsaydım parantez kullanmam gerekirdi. Şuraya bir de end line yazalım ki rahatça okunabilsin. Sayı bir yok. Onu düzeltelim.
on, beş farklıdır. Aynı sonuçlar alacağız. on, on eşittir. If, for, kontrol, karar mekanizmalarını görmüş olduk. Daha sonra fonksiyon kullanımlarından da bahsedeceğim. Fonksiyon kullanımlarında da şöyle bir durumla karşı karşıya olacağız. Diyelim ki ben burada bir matematik fonksiyonu göstereceğim. İşte pow diyeceğim, beş diyeceğim, a diyeceğim falan tarzında bir konumla karşı karşıya kalacağız. Ve bunları soruları çözerken anlatacağım. Bunun ne olduğunu siz soruyu gördüğünüz anda ben açıklıyor olacağım. En temel olarak bizim ihtiyacımız olan bilgiler bu kadardı. Dediğim gibi bunlar çok daha normalde detaylı işleniyor. Ancak ben çok daha hızlı bir şekilde işledim. Ve artık bu dersten sonra soru çözümlerimize geçiyoruz. Basitten zora doğru ilerleyeceğiz. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.